Evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyelim. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün neyimiz var? Ödül yağmuru, 50'ye katla, mega altın, çifte şans, şans yıldızı, 100'e katla. Başka da bir şey yok herhalde. Veya bir de 50'ye katlamız var.
Niye katlamamız var?
Yine kurbanlık danaya girer gibi iki ortak girdik bugün. Ali küçükleri al önce oğlum. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Hızlı hızlı ol verdiklerimi.
Hı, az bakalım. 50.
Elden kazacağız onu. Al bunu koy oraya.
50'den başla. 50'den başla. Koy onu da.
Heh, hadi bakalım.
Ha. Hadi Ali.
Evet, başlayalım bakalım. Ne olacak, ne bitecek?
Ama sen oraya geçmen lazım ha.
Ne gölge mi yapayım?
Ha, aynen.
Ha, şöyle.
Ha ha bak.
Ha.
Ha.
Ha. Hadi bakalım.
Hadi 2500.
35, 49, 20, 17, 27 ve 18. 22 yok. 12 yok.
2.
32'yi bulamadık. 11 yok. 29'u göremedik. 19 var mı? Yok. 25 yok. 33 yok. 13 maalesef. Kartıyı tut. 48 yok. 34'ü göremedik. 08 yok. Buyurun. Evet, ilk kartımız boş. <clears throat> Geçiyoruz diğer kartımıza. 15, 30, 45, 49 ve 37. Şu branda yazsak daha iyi olur.
9.
Video kıpkırmızı.
Bence de.
Çevirsene abi bunu bir. Ali az bekle. Bekle ve devam edelim. Çevir abi. Sen nasıl gölgelik yapıyor. Öbür türlü. Komple kapat.
Kapatayım mı?
Kapat kapat. Güneş etkisi yok.
Gölge oluyor demek.
Sen geleceksin ya, kapat. Bizim en güzel gölgemiz sensin. <laughs> Kapat.
Ya bileğim ağrıyor ya.
Ya bırak hele ya.
Vallahi bileğim ağrıyor. Çıkamıyorum baksana.
Gel. Tamam gel.
Yeter yeter.
Evet, hadi devam edelim Ali.
Evet Ali.
Gelsin burada.
Ha, böyle iyi. 30 var.
Ha.
Ulan 50 verdin, çok vereydin be. 43 yok. 46 yok. 18 yok. 13 yok. 47 yok. 22 yok. 07 yok. Evet, buna bir 50 yaz abi.
Ver 50 yazayım hemen arkasına.
Hemen geçtik diğerine. 01, 03, 42, 26 ve 43. 36 yok. 30 yok. Ne çok 30 çıkıyor lan. 39 yok. 23'ü göremedik. 15 yok.
15 yok.
28 yok. 38, 19'u bulamadık. 24'ü göremedik.
27 yok. 47 yok.
47 yok. 12 var mı? Yok.
Ben şuradan para destesi.
Tertemiz. Para destesi çıkmasın abi.
Sal buraya.
Para çıksın, para.
Hayır hayır buraya sal. Ha.
Hadi bundan çıksın bari bir 2000 lira.
49, 41, 30, 22 ve 26. 23 yok. 42 yok.
Hep bir numara bak lan.
15 yok. Evet. 27 yok. 38, 46'yı göremedik. 21, 47 yok. Evet, kendini şanslı hisseden arkadaşlar yorumlara isimlerinizi yazarsanız sizlerin de şansını deneriz. Bilginiz olsun. Yorumlara isimlerinizi yazmayı unutmayın. Evet, bunda da yok.
Şuraya koy onu.
Evet, geçiyoruz şans yıldızını. Umarım şanssız olmaz bize bu yıldızlar.
Evet.
Evet, ilk sıra boş.
Maşallah. Hepsini koymuşlar ha.
İkinci sıra boş.
Buraya da hepsini koymuşlar.
Hadi bir nal geleydim be.
Ne aldı? Bir şey de olsa da ot.
Ot mu? Yonca yani.
<laughs> Gemi çıktı.
Evet, bu boş.
Körfez'e gezmek gideceğiz.
Ha?
5'te 1.
Deme daha.
5'te 1 daha.
Hadi. Allah.
Murat abi. Kolay gelsin. Ondaki 20'lik var mıydı abi?
Sağ ol gülüm.
Sağ ol sana.
Alsay Özgür, kaç para var bilmiyorum.
Tamam, sevk getiriyorum abi.
Tamam. Bu da boş ha.
Ne böyle ters kalmış?
Gelecek ya onda.
Ulan gel bir anahtar be.
Ha.
Ha?
Aha, ha, bir anahtarı.
Bir daha gel lan. Şu kartları kurtar 4 tane. Gel en alttan bir anahtar daha olmadı be.
Gelir yok.
Şuradan gelsin.
Para destesi 250 ver.
Buradan versin.
Vermedi. Yaz abi 250 buna.
Yok, ver ona 100, 250 mi?
O 250.
Evet, 250.
Şunda da vardır belki bak.
Hadi bakalım.
Ters döndüğüne göre.
İlk sıra boş. İkinci sıra boş. Üçüncü sıra böcek bile gelmedi lan. Yok.
Ya ben de hiç para desteği çıkmıyor burada kazırken ya.
Çıkmıyor. Hakikaten denk gelemiyoruz. Evet, geçiyoruz yüze katlıya arkadaşlar. Umarım yüze katla bize katlamaz. Katlayan biz oluruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. 17 yok. Hoş geldin.
Hoş bulduk abi, kolay gelsin.
33 yok. 27 yok. 48 yok. 42'yi bulamadık.
Yok yok.
44, 49 yok. Ha gayret. 16 yok.
Hiç bulamadım ya.
15 yok. Koparabilecek mi?
Al abi sana ben kapatalım.
31, 36'yı bulamadık.
Ha.
Bir para destesi 300 lira mı? Hadi bir de aşağıdan 200 ver be. Olmadı. Evet, buna da 300 yazalım.
300 yazalım buna da.
En kötüsü. He?
Murat abi.
Hadi bundan da çıksın.
10 liram daha çıkarsa 200 oluyor.
10 lira alacağın olsun.
Tamam abi. Abi sana 10'daki 20'lik çıkar mı yine?
Çıkarsa veririm.
Tamam canımsın abi, sağ ol. Kolay gelsin abi.
Sen de sağ. Sağ ol gülüm. 46 yok. 40 yok. 12 yok. 29 yok. 15, 42, 26 yok. 34 yok. 41 yok. Evet, bu da tertemiz. Evet, geçiyoruz hemen diğerine.
Evet 17, 46, 35, 29 ve 08. 48'i bulamadık. 12 yok. 34 yok. 40 yok. 24, 42 yok. 15 yok. 28 yok. 27 yok. 37'yi göremedik. 43 var mı? Yok. Evet, bu da temiz. Geçiyoruz diğerine. Şundan bir 500 bulsak orayı öldürür biliyor musun? Ha?
Öyle yani.
11, 07, 42, 28, 15.
Girdik bir şeye.
09 yok. 47 yok. 17 yok. 21 yok. Olmadı mı?
Şundan bir 100 daha alalım.
22 yok. 12 yok. Buyurun. 29 yok. Gel bir para destesi gelmedi.
Saat.
Evet, geçiyoruz çifte şanslara.
Ali yoruldun mu?
Burada ben 45 dakika şakası biliyorum ha.
47, 09, 41, 49, 48, 20. Bak nasıl yaptığımızı bir video daha çekersek sen kazanırsın.
Tamam.
31 yok. 07 yok. 29'u göremedim. 37 maalesef. 26, 40 yok. 02 yok.
Ha var.
47 kaç yazdı? 300 lira.
Ha.
Devam ediyoruz. 22 yok. Bir de yoncadan 300 verse 600 ne güzel olur.
Dur bakalım. İki tane geldi ama.
36 yok. 23'ü göremedik. 03 var mı? Yok. 06 yok. 44 yok. 01 yok. Evet, 27 34'ü göremedik. 45 yok. Bir yonca gel. 32 yok.
Önce gelemez bir buçuk.
Gelemezmiş.
Buna da 300 yaz.
Evet. Aynen öyle. Ne yaptın? Buraya çıkarsa diye mi oluyor?
Çıktı ya o da.
17, 49, 11, 03, 37 ve 19. 39'u bulamadık. Devam ediyoruz. 31 yok. 25 maalesef. 32 yok. 44, 07, 09 yok. 24, 34 yok. 06 yok. Ha gayret oğlum. Onu bulamadık. 18 yok. İkinci yoncayı gördük. 41 yok.
Bunda bir 300 çıkacak herhalde ya.
04, 21, 47 yok. 300 mü çıkacak?
300 ya buraya.
Ha, yonca diyorsun.
Şuradan belli değil mi?
O da çıkmadı.
Bunda 100 lira var abi.
Tamam. Bir daha aldım. Evet, geçiyoruz diğerine.
18, 01, 20, 10, 34 ve 46. 33 yok. 38 yok. 15 yok. 06, 07'yi bulamadık. 48 yok. 03, 04 de yok. Hadi koçum.
Hep biraz sayı ya.
Bir sayı olsun ya. Şurada bir rakam gelse, 2000 olsa, 5000 olsa değil mi?
Bekliyoruz.
Evet. Yonca 1 mi oldu da? Yok. Evet, geçiyoruz diğerine. 200-300 bulduk yoncadan değil mi? 3 kartta.
Heh.
14, 11, 12, 04, 35 ve 10. 23 yok. 13 yok. İkinci yoncayı gördük. 20 yok. 43.
Yok.
19 yok. 03, 30'u bulamadık. 15 yok. 09. 49, 36, 33 yok. 02 yok. 45 yok. Gel lan bir yonca daha. 35 var, geçme. Evet, bir yonca daha var.
Ama
400'e tamamlayacak bence bu. Vermedi lan bir yoncayı. İki yonca var değil mi? Üçüncü yok.
Yok, üçüncü yok. 200 mü?
Evet, 200 lira. En azından kendini öldürdü bu. Geçiyoruz hemen diğerine.
Şurada bir 16'yı bulsak şanslı rakamda.
Evet. 40, 28, 48, 41, 44 ve 09.
iki katı 50 deme abi.
Evet, gene iki tane alabilirim. 25 yok. 19 yok. 31, 22 bulamadık. 17'yi göremedik. 06 yok. 46 yok. 10, 15 yok. 45 maalesef. 07 yok. <clears throat> Ha gayret. Hep bir rakam gidiyor ha.
Hmm.
Evet, bu da boş.
Ben sana dedim 16'yı bul. 16'yı kaz bakın kaç çıkıyor Allah'ın seversen.
1200.
Yani.
Evet, geçiyoruz mega altınlara arkadaşlar.
16 deyince ben şunu sandım ya.
Hadi bonustan başla bakalım.
Yok yok. 16 rakam.
Ya bunun kazıması güzel bak abi, güzel kazınıyor bak.
4.
01 08 02 14 35 12 34 32 var mı? Yok. Adamım ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun erkek?
Sağ ol. 30 yok. 18 yok.
Video.
Aynen. 07 yok.
Seni seviyorum abi.
Sağ ol canım benim. Beni sevmeyen ölsün. 03 yok.
Değil mi?
21 yok. 27 yok. 03.
Yok.
Şuraya bak. 01 02 yukarıda.
Ben de ona bakıyorum ha. İki tane mi çıktı o ya?
17 11 yok. 23 var mı?
Ha iki tane çıkmış ya.
Yok. 40 yok. Buyurun. 19 10 numara yok. 36 var mı? Yok. 15'i göremedik.
Bu seyirci ya.
24 yok. Evet 4 31 06 var mı? Yok.
İki tane daha var.
Tamam. Evet geçiyoruz diğerine. Bonuslar tertemiz gene. 01 06 29 21 10 30 ve 08. 28 yok. 16 yok. 33 yok. 20 yok. 11 ve 15'i göremedik. 19 yok. 09 yok. Instagram adresimiz de dengesiz adam 35 35 arkadaşlar. Instagram'dan da bizi takip edebilirsiniz. 36 yok. 26 yok. 16 yok. 18 02 yok. Ne kart çekmişsin be muhterem. 14 yok. 13 yok.
Bende şans yok.
33 yok.
Salla gitsin.
Evet geçiyoruz hemen diğerine.
Şu anda çok zarardayız. <laughs>
Pasta çıktı ha.
Dur bakalım ya.
He? Pastaya vermiyor.
28 17 10 38 24 03 ve 08. 01 yok. 21 yok. 02 yok. 35 yok. 37 yok. 31'i göremedik. 02 yok. 26 yok. 23 yok. 33 yok.
16 yok.
34 göremedik. 12 var mı?
Yok. 11. 19 09 19 04 01 yok.
01 yok. 20 yok.
7 yok. 8 yok. 06.
Yok. Geçiyor.
Bunda 500 var abi.
Hemen bakayım kardeşim. Evet, bunda 500 lira var.
500, 100, 200,
500'lük versen oradan ben.
300 değil mi abi? 200 ver abi.
Evet, 200 de para vereyim.
He, 200 de para abi.
Zarar etmemiş ol ha.
He abi.
Al kardeşim.
Bundan sonra gelen kasa.
Tabii. Evet, 06 28'i göremedik. 35 yok. 31 yok. 23 yok. 19 yok.
Hayırlı işler.
Hoş geldin. 10 yok. 14 yok.
Gidelim şu tarafa doğru.
36 yok. 30 yok.
Güneş var.
08 yok. Geç bakalım hemen diğerine.
Hadi bakalım.
10, 11, 04, 25, 03, 33 ve 36.
5'te 6 çıkarım ben.
14, 37 yok. 23 yok. 18 yok. 13 yok.
Ama ha?
31 yok.
150, 150, 2500, 2500.
Evet. Bir tane
Al gel çok kafana göre.
32 yok. 02 yok.
Hep bir numara ha.
Çantanı şuraya bırak, çantanı oraya.
Evet.
Ha. Ha 10 işte.
Muhterem ha, 10 numarayı bulduk, 200 lira.
Ben <laughs> de diyorum.
Kaç çıktı? 200 mü?
Ha.
Evet.
Bir tane daha çıkacak ondan.
09 yok.
Nasıl oynanıyorsun?
Al gazı.
21 8'i bulamadık. 39 yok.
Şuraya gaz önce.
5 numara var mı? Yok.
Altına gazı, altına.
30 22 yok.
Altına gazı. Gazı şu altına doğru gazı ya.
34 yok. Yaz abi 200.
200.
Az da kalsa kaçırıyorduk ha.
Vallahi ya.
Ne yaptın, olmadı mı?
Gidiyoruz abi.
Evet. Bunlar mı?
Şimdiye kadar bir şey yok.
Hadi bakalım.
Hepsini mi?
Hepsi.
Devam. Buyurun. Bu 200'lük, 50'lik orada. 40 yok. 30 yok.
Onu kazıyoruz
Va 30 va.
Var mı?
mu?
Ha.
Olmadı.
Gazı gazı.
Paralı altta kalmış ya.
Kazacağım.
Karı gazı.
06 yok. Şundan niye kazımıyor yeni çıkandan? Yüzlükten.
Bunlar mı?
Tabii.
Hiç çıkmadı mı?
17 var mıydı? Yok değil mi? 31 33 yok.
Yok yok.
13 yok. 36 yok.
Şans olmaz benim böyle.
02 yok.
Bunda da bir...
Buraya 200 yazalım ya.
Lan şuradan 5000 çıksın ya. Yok.
5000 para destesine bırak, 400'ü bulamıyor.
<laughs> Hepsi kendini kurtarsın, <laughs> başka bir şey
He.
Burada ne yakalıyoruz?
istemiyorum.
3 tane yan yana aynı.
Başka nereye kazıyoruz?
Bir de burayı bonusu. Ama 100'ü yakalamışsın, bonus boş olmaz. Ha, olmadı zaten. 100 yakalamasaydın bir ihtimaldi.
Burada 100 lira mı var şimdi?
Evet, 3 tane uğur böceği. Bak yanda ikramiyeleri gösteriyor şurada.
Kendini mi kurtardı şimdi?
Evet.
Boş.
Abi yoruldun sen.
Hadi şuradan 5000 lira çıksın var ya.
Kendini yıkıyorum. Şey
Bir tane koparıver abi oradan ben. Ne yapıyorsun?
15 lira.
Sağ ol.
Neyse başınız kalabalık ben biraz
He?
Paralar buldu herhalde o.
Kazıyalım bunda.
Dur burayı bir bitirek.
Ha 23 var.
23 200 lira. Devam edelim. 27 yok. 14 yok. 04 yok. 18 yok. 37 31. 44 yok. 28 yok. 21.
Bir tane daha çıksa var ama.
Kupa çıkar çıkarsa.
Bu gidişte <laughs> o da çıkmayacak gibi ha. <laughs>
46 yok mu onda? 46 değil mi bu?
Ha 46 da varmış lan.
Ha.
Hadi lan. 400.
400 lira. 400 lira abi ona.
400 abi.
Kaçıyor ha.
Hop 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 yavaş.
Abi dikkat etmen lazım.
400. Para destesi. Yok mu para destesi?
Ha kedi çıktı, kedi kedi.
Öbürü.
Yok.
Hadi bakalım.
Araba o ya. Bak 46 yine bunlar çıktı bak ha.
16 var mı? 16, 46 tamam.
16 yok yok, 18 var.
20.
20.
Bu ama da 23.
Yenilerden de dene. Şu yüzlüklerden. Denedin mi ondan?
Çok denedim. Bugün denedim.
Vermiyor mu?
01 yok. 40 yok. Hızlı hızlı gidelim de bunu bitirelim. 02 yok. Bakarak tabii ki. 27 38 yok. 12 yok. 16 yok. 36 22 göremedik. 19 yok. 34 yok. 03 yok. Geç hemen öbürküne.
Dayı şu sen galiba uğraşıyorsun galiba.
Söyle bana.
Bunlar kimin?
Alacağım bunları.
He?
Alacaksan yeni açarım buraya. Al alacaksan.
3 2 daha 4.
Kaç tane?
50 daha verdim tamam ya.
50 daha verirsen 5'ini almış oluyorsun.
10, 20, 30, 35. Çıkmıyor.
Al 4 tane ver oradan abi. Yere düşmesin. Tamam. O diğerlerini de bana versene be. Boşlarını hepsini ver bu tarafa.
Al abi sen.
Tabii mesela.
Tamam.
Ya güzel bir şey çıksa var ya.
9 yok. 11 yok.
1 yok. 8 yok. 5 yok. 22 yok. 22 6 yok. 4 yok.
Kaz o bir tane de 50 katlıya ver. Kalmasın. O da bitsin. 43 18 04 yok. 03 yok. 01 yok. 46 yok. Evet, bu videomuz da böyle olsun diyoruz.
Bir 50'lik daha ver.
Hoş ve dostça kalın.
Ondan değil öbüründen.